İyi tatiller, iyi bayramlar, bayramınız mübarek olsun. Bakın yumuşak rafyadan Mango'nun çantasını yapıyorum. İlk önce 6 sıra taban yapıyorum. 6 sıradan sonra üçlü zincirle halkalar oluşturuyorum. Ve yukarıya doğru. Şimdi 4 parmak daha gittikten sonra sık iğnemi yapıyorum. Ahşap sapımı takıp satmaya hazırlıyorum hanımlar. Hanımlar 60 liraya bir çanta çıkıyor. 40 lirada sapı 100 lira. Ve ben bunu 200 liraya rahatlıkla satıyorum hanımlar. Sizin de yapmanız için kendinize. Bakın şöyle gösteriyorum. Ahşap kahverengi de sap takıyoruz. 100 lira malzemesi. 100 liraya da el emeği koyuyoruz. 200 liraya biz satıyoruz. Ama siz gelin 60 liraya ipini alın, kendiniz yapın. Melek Yüngen sevgilerle.